Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Almus Barajı'na geldik. Bugün Almus Barajı'na ilk defa gelmiş birisi olarak... Ne oldu lan?
Arkadaşlar bugün Almus Barajı'na geldik. Alabalık yiyeceğiz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Böyle gülerek kesme videoları, bir şey anlatırken hem direkt bölüyorsun gibi. Tekrar giriş yapalım.
Öyle mi lan?
Direkt. Neye gülüyorum bu kadar anlamadım ki.
Ne olacak? Atla.
<laughs> Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Almus Barajı'na ilk kez gelmiş birisi olarak burada alabalık tesisine geldik ve balık yiyeceğiz. Ama ben balığı hiç sevmiyorum. Hayatımda bir kere yedim. Tadı da hoşuma gitmedi. Sen balık seviyor musun?
Arkadaşlar ben alabalık çok seviyorum. Sazanı seviyorum. Zaten bu barajın balık çeşitleri çoğu. 4-5 çeşidi var. Yani gelmişken de bir alabalık yiyelim dedik. Ondan sonra tekne turumuz var.
Evet. Tekne turu da yapacağız. Bu barajın içerisinde bulunan balık çeşitlerini biliyor musun?
<laughs> Bakıyorum ki öyle bakıyor ki.
Ne oldu lan? Değişik mi var? Barajın içerisinde... Ne oldu oğlum? <laughs> Barajın içerisindeki balıklardan haberin var mı? Ne var? Hangi balıklar var biliyor musun?
Bildiğim yani kadarıyla arkadaşlar sazan var, alabalık var, gümüş var, sonra kefal var.
Alabalık, kefal. Burada he?
Yayın da var.
Yayın da aynen, yayın balığı da var.
Yayın balığı da var.
Yayın balığı da var.
Evet.
Daha doğrusu kedi balığı mı diyor biz ona?
Lan aynısı işte. Kedi, yayın,
Kedi balığı.
Farklı şeyleri, versiyonları var.
bıyıklı balık aynısı.
Ben bu zamana kadar hiç yayın balığı yemedim ve çok merak ediyorum yemesini de.
Varyasyonları var.
Onun için de hiçbirini yemedim.
Ben hiçbirini yemedim. Ben sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Hamsi falan hiçbirini sevmiyorum. Kokusundan rahatsız oluyorum.
Hiçbir şey sevmiyorum.
Sevmiyorum doğru, bu ara çok yemek seçici bir adamım. Bugün burada tesiste geldik. Tekne turu yapacağız. Yemek yiyeceğiz. Şu an karnımız aç. Kahvaltı falan da yapmadık zaten. <coughs> Bu adam hep böyle enerjik. Aç olsa da enerjik. Yemek yese de enerjik. Yemek yemese de enerjik. Hep enerjik. Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olup videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Eklemek istediğim bir şey var mı? Haydi gidelim.
Like ve yorum atın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada barajın derinliği, en derin yeri 74 metre ve ortalaması 30 metre derinliğindeymiş.
Arkadaşlar bu barajı 1966 yılında yani bulunmuş. O nasıl bir kelime lan?
1983 4 Kasım 1983'te inşaatı başlamış. 1966'da da halka açılmış ziyarete. Tesisi gelip dolaşabilirsiniz.
Arkadaşlar buranın özelliği de barajın altında köy var.
3 tane var köy.
3 adet köy bulunmakta suyun altında.
Var.
Öyle bir duyum aldım. Abi bir şey soracağım.
Tabii.
Bu suyun altında 3 tane köy bulunuyor. Daha önceden suyun altında kalmış. Böyle bir duyum aldık. Gerçekten var mı?
Doğru.
Biraz bir açılımını yapar mısın onu bize?
Bak şöyle gelin, ben size yerleri göstereyim.
Tamam. Tekne turu yaptığımız zaman da görülecek mi acaba orada? Şey söylüyor abi, minare varmış. O minarenin ucu görünüyormuş.
Ya minare hikaye, bunlar hep yalan.
Öyle mi?
Onlar kulaklarının dolma şeyler yani.
Burada bir ev.
Ha.
Üç tane köy doğru. Bak.
3 tane köy doğru da minare yok.
Bir tanesi bak şu karşıda.
Hangisi abi?
Bak şu an göremezsin, suyun altında orası.
Şura mı diyorsun? Ha, suyun altında.
Tabii. Şu kafeslerin olduğu, en son kafeslerin olduğu yerlere tahmini oralar yani.
Tamam.
Hatta şuradan o köye gelen suyu da ben çıkardım. Önceden de buraya çıkarmak için getirdim, çıkaramadık yani.
Ha.
Bak bir tanesi orada.
Tamam.
Bir tanesi şuradan göstereyim ben size.
Biri daha mı geri doğru?
İkisi öbür tarafta. Bir tanesi şu gördüğünüz kayalık gibi yer var ya bak şu.
Şu köşede değil mi? Ortada. Aynen gördüm.
Yani şu ileriki kayalık değil, az ilerisinde bak. Az ilerisinde o bir tanesi orada, bir tanesi de bak şurada.
Ha. Bir.
Biri orada.
Şu tepe var ya, tepe bak.
En tepede mi diyorsun abi?
Şurada bir gölün kenarında büyük tepe var.
Tamam.
O tepenin hemen arkası.
Ta orası.
Ha, onun arasında.
Ne varmış ama abi köy.
3 tane köy.
Büyük mü küçük müydü?
Ya şuradaki biraz büyük de onlar küçüktü yani.
O zaman bura bayağı var desin o zaman bayağı.
Büyük yani bayağı da büyük. Şu anda hep Tokat'ın o sigara fabrikasından ilerideki evler hep hemen hemen buranın bu civarları.
He, anladım. Bu cami falan vardı orada. Cami burada mı?
İşte cami dedikleri yer burası da öyle bir şey yok ya. Benim hayatımda
Öyle bir şey yok mu?
Biz onu merak ettik ve duyumu alınca dedik hani gelelim görelim,
ben şu an. Ha yok yok.
Herkes öyle söylüyordu abi yani.
görmek istiyoruz. Çok istiyoruz.
Barajın altında küre falan kalmış diye.
Ya kalmış.
Daha doğrusu suyun yani bayağı azaldığı zamanda da şey çıkıyormuş. O minare falan olayı falan çıkmıyor.
Yok yok. Azalıyor da çıkmıyor yani. Öyle bir şey yok. Yok.
Ya.
Bugüne kadar hiç öyle bir şey olmadı.
Ya inkar etme.
Ha benim hayatım bu şekilde geçti ama 63 yaşındayım. Bugüne kadar görmedim.
Arkadaşlar o zaman biz çok acıktık. Yemeğe doğru geçelim. Orada da birkaç kesit alacağız zaten. Görüşmek üzere.
Genelde her zaman susuyor. Ben kefenle alakalı.
Kefal mi?
Kefal. Ki gümüş.
Kefal dediği Menü var zaten.
Gümüş.
Menüde yazıyordu.
Abi gümüş yapıyor musunuz?
Efendim?
Gümüş yapıyor musunuz?
Gümüş balığı yok ki.
Yani burada var mı gümüş balığı?
Yok şu anda. Eskiden çok ama şu an yok.
Yani burada şu an yani kaç çeşit balık var abi?
Yetiştirme olarak alabalık var. Zaten somon da oluyor.
Yani normal olarak yani sazan var diye biliyoruz.
Normal gölün kendi balığı. Sazan var, yayın var.
Yayın da var.
Irmak balığı diyoruz.
Bu balığı var.
Kılçıklı onlar var. Ringa, küçük küçük ringalar var. Ringa ben bilmiyorum nasıl geldi o balık ama eskiden çok şahane bir gümüş vardı burada. O gümüşler kayboldu bunlar yerine. Nasıl oldu, ne oldu bilmiyorum.
Kefal diye bir şey varmış balık türü.
O kefal şöyle, tatlı su kefalı. Tatlı su kefalı diye geçiyor da biz burada ırmak balığı diyoruz. Fiyatlarımız da mesela şu fiyatlara bırakın almusu hiçbir yerde yiyemezsiniz yani. Kalabalık şey oluyor, semaver ikram ediyoruz.
Yer misin?
Tamam siz ondan yiyin.
Öyle dedik ya zaten.
Ben balık sevmiyorum. Ben bu yüzden köfte yiyeceğim.
Tamam, ben ızgara balık tekli yiyorum.
Köfte yiyeyim ben abi.
Hı.
O zaman abicim iki ızgara balık tekli, bir tane de ızgara köfte.
Sizin yediğiniz şeyin tadına bakacağım.
Tamam. Almus'a da pek gelmemişsiniz
Tamam ya.
Şöyle.
herhalde.
Ben ilk defa geliyorum. Vallahi ilk defa geliyorum.
Almus'a ilk defa.
Tokat'ta oturuyorum. 20 senedir oturuyorum ama ilk defa geldim.
Tokatlısın. İyi, helal olsun size o zaman.
<laughs> Yavaş yavaş şimdi Tokat'ın içini geziyoruz abi. Gökkuşağı restoranta gelip buradan güzel bir şekilde menü yiyebilirsiniz.
Evet.
Hayri abi de burada size güzel bir masa şöleni yapabilir. Gelip buradan tesiste yemek yiyebilirsiniz.
Şimdi bu 23 senedir bu işi yapıyoruz burada.
2009'dan, 99'dan beri.
99'dan beri. 99'dan beri.
99'dan beri yapıyorsunuz bu işi abi.
Evet.
Böyle.
Yani gel bak. Tam.
Köfte kime ait? Benim ablam köfte.
Şu.
Tüm balığımı yedi arkadaş. Yarısı yedi bir de bak yiyor, yiyor. Yiyor bak. Tavuk diyor, bir tane daha alıyor. Tam balığımı yiyor.
Tamam.
Yaparsan.
Yavaş ol biraz ya. Her yerde alacağız. Köpeğe verelim. Yok.
Bakayım tamam hadi geliyor. Geliyor. Bu ne yemekte? Bakıyorum. <laughs> Hemen şöyle bak. Oğuz ne bakayım tamam diyor. Şöyle bak. Gidiyor. Arkadaşlar bu restoran Hayri Bey'in restoranı. İsmi Gökkuşağı Tesisleri Almus Barajı'nın üstünde. Şu an balık yiyoruz.
Şey geldi ama.
Yemekten sonra arkadaşlar turumuz var.
Tekne turuna geçeceğiz. Arkadaşlar yemekten sonra tekne turuna geçeceğiz. Aziz ve Emre balık yedi. Ben balığı sevmediğim için yemedim.
Vay ayı. Hı?
Yani kenara çekeyim mi değil de.
Çeksin abi, geleceğiz ya, hep geleceğiz biz.
Yemeği hemen geçeceğiz abi.
Ha?
Yemeği yiyip de geçeceğiz.
Tamam yine de sen çek kenara. Yemek sen artık köfte sen
Arkadaşlar kamerayı bıraktı Aziz. Lanet olsun, karnı çok açmış. Nasıl yiyor bakın şimdi. Sizce köfte nasıldı?
Köfte güzel. Abi elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun.
Aziz nasıl balık? Gökkuşağı tesisi arkadaşlar burası. Almus Barajı'nın oradayız şu an zaten. Bildiğiniz gibi şöyle bir göstereyim size. Yemekten sonra tekne turumuz var. Almus'a gelebilirsiniz. Gezer ne diyorum oğlum ben anasını avradım.
Kırmızı ışık yanınca mı başlıyordu lan? Arkadaşlar şimdi bunların ikisi balık yedi. Ben köfte yedim. Şimdi yalan söylemeyeyim. Balık istiyorum şu anda. Keşke balık yeseydim. Pişmanım. Ve bunları da videoyu çektikten ve montajlarken öğrenecekler. Pişmanım. Keşke de yeseydim. Aziz buraya ekle bu videoyu, tamam mı? Unutma. Keşke balık yeseydim. Köfte yedim mal gibi. Ben hiçbir şey sevmiyorum. Yemediğim gibi de hiçbir yemeği yemiyorum. Çok seçiyorum. Yediğimiz yerlerde, videolarda sevmediğim şeyleri yiyeceğim. Tadına bakıp artık alıştıracağım kendimi. Oğlum bu niye durmuyor?
Tarım ağzını sokarım ağzını oğlum.
Bu ne lan? Alex.
Şalgam.
Şalgam
Ne şalgam oğlum, nereye işte? Hadi lan burada diyeceğim. Burada
Arkadaşlar bugün yemeğimizi yedik. Devam. Konuşsana oğlum.
Tamam oğlum bir dur, lafımı bir kesme ya.
Ya oğlum bak.
Arkadaşlar yemeklerimizi yedik şimdi. Buradan gezi yapmaya geçeceğiz. Tura bineceğiz. Yine de tekne turu yapmaya geçeceğiz.
tekne turu yapacağım.
Teknede görüşmek üzere. Kesinlikle Almus Barajı'na geldiğiniz zaman Hayri abinin dükkanına uğrayıp burada Gökkuşağı alabalık tesisinde kesinlikle uğrayın.
Alabalık tesisine kesinlikle uğrayın.
Burada yemek yiyin. Ben yemeği beğendim.
Ben karnım doydu yani şahsen.
Arkadaşlar buradan tekne turuna geçiyoruz. Orada görüşmek üzere.
Girme.
Arkadaşlar merhabalar. Tekneye binmeye geldik. Bu arada burada bir gezi teknesi var. Gezi teknesi 40-50 kişi yaklaşık. Bizim bineceğimiz teknenin 2-3 katı büyüklüğünde.
3 kat değil mi? 2-3 kat falan var.
Batmış bu durumda şu anda yarısı.
Şöyle batmış arkadaşlar.
Niçin battı sebebini?
Bilmiyorum, belki tekneye bineceğimiz abi bize bir bilgi verir herhalde.
Hı hı.
Aynen.
Bu arada Hayri abi de bize eşlik edecek videoda. Birlikte tekneye bineceğiz. Tekneci abi de geldi <laughs> zaman onunla birlikte burayı bir güzel dolaşacağız. Sizlere de bu görüntüleri
Arkadaşlar tavsiye ederiz. Daha ilk defa biniyorum çünkü.
ben tavsiye etmiyorum şu an. Dur bakalım bineyim mi? Binmediğim şeyi tavsiye edemem.
Tavsiye ederim ya.
Binmedim ki abi.
Yok bak oğlum şuraya bak. Sanki şeye gelmiş gibiyim arkadaş. Nereye biliyor musun?
Niye geldin?
Marmara.
Var mı? <laughs> Arkadaşlar birazdan teknede görüşürüz.
Arkadaşlar teknemiz geldi. Şimdi tekneye bineceğiz.
Hadi geçin bakayım.
Şuna binmeyi çok istiyordum ama.
Şu çeksene bir.
Abi selamünaleyküm.
Bekleyin.
Başınıza dikkat edin.
Teknemiz de yiyeceğimiz ki arkadaşlar. Tam bir şey oldu. <laughs> Uzun zamandır tekne turu yapmıyordum. Şu an başım dönüyor, midem bulanıyor.
Geçmek isterseniz geç.
I'm here when you need my. I'm here when you need my.
Arkadaşlar yani dediğimiz gibi yolcu gemisi batmış dedik ya. Onun için tam bilgi vereceğiz size. Hayri Bey bize bilgi verecek. Hayri Bey. Burada bir yolcu gemisi falan varmış.
Evet.
Yani ne oldu acaba? Sebebi nedir?
Abi geçenki 15 gün önceki fırtınada çapa halatını sürdü tonozuyla beraber. Şuradaki balık kafeslerine çarptı. Müdahale de edemedik fırtınadan dolayı. Su <clears throat> kırılan bir yeri var muhtemelen, battı.
Bu da battı.
Çıkardık ama tam karaya çıkaramadık şu an. Suyun düşmesini bekliyoruz.
Yani onun için daha bir şey falan var mıydı? Yani yolcu falan var mıydı?
Yok.
Sadece boştu, battı öyle. O da oraya çekti, oraya bıraktı.
Hadi dikkat et gel. Şuradan tutun kanka.
Abi çok güzelmiş ha.
Arkadaşlar videonun başında da söylediğim gibi buranın en yüksek derinliği 74, hatta Hayri abi 80-85 yılda yandığını söyledi. Ortalama yüksekliği de 30 metre olduğu söyleniyor.
Böyle bir iki tur atacağız arkadaşlar.
Turlayacağız. Sizlere de bu güzelliği göstermek istiyorum.
Bakın
Abi çok güzel değil mi ya?
arkadaki şeylere bakın. Herhalde alabalık tesisi. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar burada zaten çok alabalık tesisleri var. Onu söyleyelim. Zaten burası yani meşhur olarak bilinen bir Almus Barajı.
Ya o nasıl bir cümle?
<laughs>
Şu konuşmayı bitirek ya.
Ben size ne söyleyeyim?
Arkadaşlar fotoğraf çekinmeyi çok sevdiğim için bol bol fotoğraf ve hikaye Instagram çekeceğim. Birazdan zaten buraları da abilerle tanıtacağım. Motorun çok sesi çıktığı için içeride sesimiz pek anlaşılmıyor. Abileri buraya çağırsak daha iyi olur.
Bence burada daha güzel duruyor ya.
Video çeksene.
Variller var bak.
Bakayım. Goriller mi? Ne goriller? Bakayım.
Varil varil. Ne goril? <laughs>
<laughs> Goril bayılırız ki. Arkadaşlar burası zaten yani gorillerimiz.
Varil lan ne gorili var? Ne oldu lan?
<laughs> Arkadaşlar tekne durdu. Abi ne oldu? Arada kaldık. Yemin ediyorum burada kaldık.
İçeri içeri. İçeri gireksene, ne oldu lan?
Yok yok, duruyor balık. Gider şimdi yani.
Beni ya.
Bir şey takıldı. Kaldık burada. Geçmem lazım direksiyon aslında.
Getir şeyi getir kancayı. Geri zekalı.
O yoksa...
Ben ne diyeyim? Benim
Ben sana önüne bak diyor.
nereye bakıyorum ya?
Şeyi getir. Hızarı, önüne hızar takıyordum ya, o hızarı getirirler, buradan keseyim. Şuna taktığım hızarı getirsin.
Bir şey yok. Düşmem abi, ben nasıl düşeyim?
Her taraf
Çocuk musun?
Şuraya oturmuyor
halat ya ben.
Niye?
bilmiyorsun.
Ya sen niye bu kadar çok korkuyorsun?
Abi ben seni korkuyorum, bilmediğin için. Tamam bir bak ben biliyorum.
Sor sor. Ne oldu?
Motoru mu takıldı abi?
Pervaneye dolan.
Ha, pervaneye dolandı. Çözülebilecek bir şey mi?
Tabii tabii.
Ha. Sonra burada kalmayalım. Yüze yüze gideriz buradan oraya.
Burada kalma şansı yok. Her taraf tekne çağırır birine gelir.
Ha, o da doğru.
He.
Abi burada kaldık, bizi kurtarın! Arkadaşlar hala sorunu çözülemedi. Şu anda geriye geri geri gidiyoruz.
Başımıza bela oldu ya.
<laughs>
Yok arkadaş biz nereye gitsek böyle oluyor her şey.
Bu adamın olduğu her yerde bir şeylik oluyor. Sorun yaşıyoruz sürekli.
Asim zaten korkuyorum ya o zaman. Batacak diye anasını.
<laughs>
Arkadaşlar zaten yüzmesini bilmiyorum.
Emre bir şey değil mi? Yan yatmış şu anda.
Vallahi korkuyorum.
Yemin ediyorum bak. Bu tarafa bak.
Çok
Arkadaşlar en çok
He?
gözükmez ki ya.
hayatım boyunca
Göz gözü görülebilen bir şey şu an ama. Batmışız şu an.
Burası daha orası.
arkadaşlar bu hayatta en çok neyden korkuyorum biliyor musunuz? Bak yüzmesini biliyorum.
Neyden? Ne?
Tamam mı?
Sudan.
Ama boğulacağım diye korkuyorum.
Burada atlasan yüzebilir misin peki?
Ya yanımda bir iş olursa kesin yüzerim.
Derinliğine bağlı bir şey mi?
Ama korkuyorum şimdi.
Ne alaka? Ha, içeriden bir şey olur diyor.
Altta abi timsah mı var?
Ne diyorsa lan burası baraj.
Yılan mı var? Ya ciddi mi öyle oluyorum bak?
Ben de korkuyorum.
Bak.
Sudan çok korkuyorum ben.
Ya içimde öyle bir korku var ki tamam yüzme bildiğim halde ben korkuyorum yani.
Aman koyayım atlıyor.
Oğlum dur yapma ya. Aa, şimdi bayılacağım gideceğim, durun yapma öyle bir şey ya.
Ben yüzme bilmiyorum. O yüzden atlama gibi bir şeyim de yok. Öyle bir şey cesaret edemem.
Sanki şey gibiyiz. Bak oğlum yapma ya.
Oğuzhan ne yapıyorsun? Gel ya. Şş.
Atlayayım mı?
Ya bak şimdi abi Naim'e ben şimdi ne diyeceğim?
Lan gel gel.
Abi bir şey var orada.
<laughs> Naim emmiye ne diyecek biz?
Ben şimdi ne diyeceğim ya?
Oğlum buraya kesin lan.
Ya yok bir dur ben şimdi ne diyeceğim?
<laughs>
Bana öyle söyle. Ya bir söyle.
Biz Naim'e
Diyelim boyuldun öldün. Boyuldun ne ya? Boğuldun öldün.
Boğuldum, öldüm.
Biz Naim emmiye ne diyecek?
Biz şimdi ne diyeceğiz?
Umut'a ne diyeceğiz biz Umut'a?
Öldü diyeceğim.
Abim öldü.
Öleceğiz. Bir gün hepimiz ölüp gideceğiz.
Lanet olsun Emre.
<laughs> Hep bu arkadaşın yüzünden.
Yani arkadaşlar bak şimdi o demek istemiyorum.
Evet.
Abi cidden bak hayatım boyunca 3-4 sene oluyor. Bir tur ya bildiğin bir tura çıktık. Lanet olsun.
Lanet olsun. Genelde kullandığım bir kelime bu.
Ana abi böyle bir şey yok ya.
Çorabım yırtılmış.
Daha demin batmış gemiden bahsediyorduk. Şimdi biz böyle kaldık.
Gemi battı dedik. Bak fark edin. Sanki korkuya döndü. Ne yaparım arkadaş.
İşaret, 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 işaret değil mi bunlar?
Bu da bir işaret. Şimdi arkadaşlar dedik ki Burada bir yolcu gemisi batmış falan dedik.
Değil mi?
Adamlar çarpmış. Lan bir de bu batarsa ne diyecek? Abi ben çok korkuyorum.
Gel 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 ben de gel.
Ya sen hiç rahat durmuyorsun bak. Şimdi düşeceksin diye korkuyorum ben sana.
Ya gel abilerin yanına gideceğiz gel. Sorun çözeceğiz gel. Sorun çözmeye gidiyor.
Nasıl çözeceksin?
Abi daha önce hiç canlı canlı boğulup ölen birini gördünüz mü? Yanınızda.
Çok mu abi?
Yanınızda yaşandı mı yani? Bir de ben boğulayım ya.
<laughs> Ne var?
Atlayayım buradan aşağı. Yelekleri var, giy mi?
Ne yapacaksın yeleği?
Atlayayım.
Yelek var falan var değil mi?
Yelekler orada. Burada herhalde gemicilerin yattığı yer. İş günü tekne durumu olur ya.
Ne diyeceğim bilmiyorum, unuttum abi.
<laughs>
Mordor. Bizim macera. Abi nereye gider ki? Gülen yanar.
Diğerine tokat atacağım.
Tamam hadi.
Tamam hadi.
Hayır hayır.
Sayılıyor tabii.
Patlamam mı lazım ya?
Hayır gülmek lazım.
Ama böyle bir şey mi var? Gel gel gel. Yok gel vuracağım bir tane. Hızlı mı olsun yavaş mı?
Tamam vur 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 vur.
Yavaş. Hayır öyle bir şey yok. Yavaş yavaş.
Düşeceğim lan bir dakika. <laughs> Bir dakika. Bir de bize de at o zaman gel.
Gel buraya gel gel gel. Gel buraya gel.
Arkadaşlar motorun pervanesine takılan bu halat şu an yeni çıkartıldı. Barajda mahsur kaldı.
Bu hoparlör çalışıyor mu ya?
Halat aha.
He çalışıyor.
Arkadaşlar bu pervane takılan halat bayağı kalın lan.
Tabii.
Bayağı büyük. Eyvallah. Bunları da belirtin arkadaşlar bu Almus Barajı'nı ve gelip gezin. Yani gayet güzel bir yer. Vallahi size biliyorum kalbim çok uzatıyor şu an.
Niye?
Lan korktum oğlum ne deme. Sen oradan gidiyorsun, sen orada yapıyorsun.
Oğlum ben böyleyim, hareketliyim. Benden niye korkuyorsun? Arkadaşlar bu arada bu baraj enerji elde etmek amacıyla yapılmış.
Şimdi oturun.
Öyle bir bilgi edindim. Umarım doğrudur. Daha da böyle bura hakkında bilgi sahibi olan varsa yorumlara hani Almus'ta bu var, şu barajda şu var, böyle gibi yorumlar yapın. Biz de bilmediğimiz bilgileri edinelim. Bilmeyen izleyiciler de edinebilir. Yorumlarda düşüncelerinizi video hakkında ve bura hakkında bilgilerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Dolaştık geldik. <laughs> Ne ara bitti?
<laughs>
O bir şey diyeyim ha. Buradan dolaştık, buraya geri geldik.
Evet.
Bitti mi şimdi bizim?
Yok, bizim gittiğimiz yer ilerisiydi. Geldiğimiz yer.
Ha.
Buraya dolaşıp bizim oraya geldik. Eğer istiyorsanız kafeslere bunu çekmek isterseniz balıkları yemleyeyim çekeyim.
Vallahi çok olur abi.
Çekeriz. Çok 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 çok.
Aynen çok iyi olur.
Balıktan kastımız alabalık.
Size
Balık alabalık yem atacağım, onlar yemlerken benim kafeslerde.
Ha. Burada mı? Ha
kafesin
Kafeslerde.
kafeste.
içine yem atarken ya çekim yapacağım.
Aa, tamam tamam çok güzel olur.
Çok iyi olur.
Çekelim.
Ya.
Bir de.
Kaldık ya.
He?
Kaldık ya orada.
Ya bir şey olmaz ki yani. Aradım ha tekneme anında gelir.
Vallahi ben bir yandan.
Yok.
Yani içinde adam iyisiyle şey oluyor, pert oluyor ya.
<laughs> Orada kalma şansımız var mı ya burada? Ha hemen ben onu aradı ya demin az önce. Görmüş o bizi buradan. Ne yapıyorsunuz?
Ha öyle mi?
Ne oldu dedik. Vallahi halata takıldık kaldı ha. Uğraşıyoruz dedim.
Geleyim mi de yok, ben ararım her şey olursa dedim. Çekeceğim.
Tamam.
Abi çok sağ her şey için.
Evet, bir şey değil yani.
Çok çok teşekkür ederiz.
Siz gençlere yardımcı olmak istedim yani, sahipsiz olarak.
<laughs> Eyvallah abi.
Eyvallah abi sağ olasın. <laughs> Ya sen bana bakınca niye gülüyorsun adam ya?
Oğlum böyle bugün ne var sizde? Şu an bana gülüyor.
Ben bakıyorum buraya.
Bu yani Almus Barajı'nda en büyük sazı tutan kim acaba? Yani rekor kıran. Yani daha doğrusu kaç kilo?
Vallahi bilmiyorum.
En büyük balığı mı?
Ben şimdi 15-16 kilo, 15-16 kilo olanı gördüm sazanın.
Öyle bilginiz var mı? 16 kilo sadece. Daha fazla.
Yani o kadar gördüm yani. Vardır büyük de pek de tutulmuyor ya.
Ben çok merak ediyorum abi ya. O sazanı nasıl tutuyorlar acaba?
Senin en büyük tuttuğun balık kaç kilo?
Fazla bir şey değil ya. O ben öyle çok bir tutmamıştım.
Ha. Burada mı ineceğiz abi? Ha burada şey atacağız.
Yok.
Yem atacağız.
Siz yemeyeceğiniz, ben yem alıp geleceğim, yem atacağım.
Ha tamam.
Arkadaşlar şu an Hayri Bey'in alabalık tesisine geldik ve burada yem atacağız ve sizlere göstereceğiz.
Evet. Gökkuşağı var.
<laughs> Alabalık tesisindeyiz.
Gökkuşağı tesisleri, alabalık tesislerinde. Oo, ilk defa görüyorum biliyor musun? Böyle yakından.
Şimdi bunun içinde balık mı var abi?
Ben de ilk defa.
Bunda yok da şunda var.
Bir şey geliyor bana.
Siz ne yapıyorsunuz lan orada?
Ya oğlum geri zekalı mısın ya?
Arkadaşlar Gökkuşağı alabalık tesisi de şurası oluyor. Hayri abinin dükkanı. Oradan güzel yemekler yiyebilirsiniz. Bunu tekrardan söyleyeyim.
Baba bir sürü.
Abi ben de atabilir miyim?
Yok yok.
Oraya nasıl gideceksin sen?
Oraya gidemez.
Giderim oğlum.
Arkadaşlar şu an Hayri Bey balıklarına yem atıyor.
Bakın.
Nasıl canlanıyorlar bir anda hemen. Bak, attı.
Kaç tane var acaba şimdi? 15.000.
15.000 tane.
15.000 tane. Arkadaşlar 15.000 tane alabalık var. En büyükleri şu civarı filan. Tabii küçük de filan var.
Alabalık mı?
Onları besliyor burada kendisi. Daha görünüyor lan ha.
Görünüyor görünüyor tabii.
Görünüyor mu?
Gördün mü? Ben göremedim.
Neyse. Buraya geldik. Hayri Bey balıklarına yemek attı. Yemek yediler şu an. Daha doğrusu.
Pilav mı yedireceğim bunu? Yemek attı ne?
Pilav üstü yem.
Allah.
Neyse.
Ben burada nasıl ineceğim?
Bizden bu kadar.
Ben iniyorum o zaman.
Don gibi.
Buz gibi bu arada. Kış günü buraya geldik. Ayaklarım, elim, her yerim buz.
Hava karardı <laughs> arkadaşlar.
Akşam oldu. Videoyu bitiriyoruz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Tekneden şimdi indik. Akşam oldu, havada karardığı için. Videoyu burada sonlandıracağız.
Evet.
Biz çok güzel eğlendik, yedik, içtik. Güzel bir gün geçirdik. Sizlere de umarım güzel bir video sunmuşuzdur. Açıklamak istediğim veya konuşmak istediğim bir şey var mı?
Benim diyeceğim şu kelimeler arkadaşlar. Genel dediğim gibi teknede mahsur kaldım. Çok korktum.
<laughs>
Öyle söyleyeyim. Biz çok beğendik burayı. Geldik, yedik, içtik, eğlendik ve sonunda arkadaşlar tekrardan karaya buluştuk. Videomuzu beğendiyseniz like ve yorumlara çökün.
Abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri de açın kesinlikle.